Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl Minecraft indirilir arkadaşlar onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar bir dakika ben geliyorum, linkimi açıp size de vereceğim aşağıda arkadaşlar bu linki. Ama ilk önce şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu ilk sesli videom. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ben arkadaşlar hemen link açıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Verdiğim link arkadaşlar şu. E, Mediafire arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada download yazıyor. Buna tıklayalım. Ve arkadaşlar aşağıda iniyor ama ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada yüz on megabaytlık bir şey. Sen nesin? Sonra arkadaşlar evet. Ben de olduğu için ben indirilenlerden giriyorum hemen arkadaşlar. Şöyle indirilir. Neredesin? Neredesin? Evet, Minecraft gördüğünüz gibi. Bunu açalım arkadaşlar. Kapat şunu da. Hadi. Evet arkadaşlar geldi. Ee, sonra bunu Minecraft'a tıklıyorsunuz. Buradan Minecraft Setup nokta exe yazıyor. Buna tıklayın. Evet, sonra bu geliyor arkadaşlar. Buradan next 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 diyerek bir dakika. Buradan hangi yer olduğunu seçiyor otomatik arkadaşlar. Sizin seçmenize gerek yok. yüz yirmi megabaytlık bir şey. Ay yanlışlıkla indirdim. Sil. Heh. Oynayınca arkadaşlar ee, şöyle yani buraya gelip yüzde app data yüzde yazarak burada nokta Minecraft, yani bunun orijinal şeyidir arkadaşlar. Benim bunlar versiyonum arkadaşlar. Bunlar ne diye sorarsanız bunlar arkadaşlar mod. Yani şu Optimize mod değil, şu Forge mod. Bunlar Forge falan mod arkadaşlar. Ee, sonra bunu kapatalım. Sonra Minecraft'ımıza girelim. Evet arkadaşlar bu geliyor. Buraya adınızı yazabilirsiniz. Benim oyundaki adım bu arkadaşlar. En Sonuna da YouTuber olduğum için Y T yazıyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Sonra buradan play deyip evet, e, buradan arkadaşlar bunları seçebilirsiniz. Bunlar hep Forge arkadaşlar. E, bir de şunu göstereyim hemen. Şuraya gelip Options diyor, Premium Mod diyerek Stay Login ini kapatın. Buraya arkadaşlar Premium modunuzu girip e, bütün serverlere girebilirsiniz. Ama ben Premium modda girmeyeceğim. Direkt şöyle adımızı gireceğim arkadaşlar. Hop. Play diyelim. Ve burada arkadaşlar iniyor. Arkadaşlar ben hiç oyuna girmeyeceğim. Çünkü birazcık kasabilir. LOL ile indiriyorum arkadaşlar. Şu anda görmeyebilirsiniz ama. Yani arkadaşlar e, online'da oynayabiliyorsunuz. Demo da değil, onu da söyleyeyim buradan arkadaşlar. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşinize yaramışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye.